Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Çıtır. The Milenyum kanalımızda Kissaca programıyla sizlere resimdeki maharetleri ile ün salmış ressamların hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar Çinli ressamlar ile Anadolu'daki Rum ressamlar birbirleriyle çekişir, kendilerinin daha iyi ressam olduğunu öne sürerlerdi. Bu iddialı ressamların çekişmelerini duyan devrin padişahı bir gün bunları yarıştırmaya karar verdi. Çinli ressamlar padişahtan birbirlerinin resimlerini görmemeleri için ayrı ayrı iki oda verilmesini istedi. Padişah ise bu fikre katılmadı. Size tek oda vereceğim. Aranıza da bir perde çekeceğim. Duvarlara en iyi resimlerinizi yapacaksınız. Herkes görüp karşılaştıracak kimin daha iyi ressam olduğunu. Taraflar birbirine bakan iki duvarda aralarına perde çekilerek başladılar sanatlarını icra etmeye. Çinli ressamlar çeşit çeşit boya istediler. Her sabah kendilerine istedikleri boyalar teslim edildi. Anadolu ressamları ise hiç boya istemediler. Sadece duvarı temizleyip cilalamakla meşgul oldular. Duvarı ayna gibi parlattılar. Çinli ressamlar işlerini bitirince sevinçten uçuyorlardı. Zira harika bir iş çıkarmışlar, fevkalade güzel resimler yapmışlardı. Yarışı kesinlikle kazanacaklarını düşünüyorlardı. Verilen zaman bitti ve padişah resimleri incelemek için içeri girince önce Çinli ressamların resmini gördü, hayran kaldı. Daha sonra Anadolulu Rum ressamların duvarına geçti. Çok iyi cilalanmış bir duvardan başka bir şey göremedi. Önce bu boş cilalanmış duvarı görünce sinirlendi. Bu sıra Rum ressamlardan biri aradaki perdeyi kaldırdı. Çinli ressamların resimleri ve nakışları Rum ressamların cilalanmış duvarına yansıdı. Resimler daha parlak ve güzel görünüyordu. Padişahın gözleri kamaştı ve yarışmayı Anadolulu Rum ressamlar kazandı. Hikayenin sonunda Mevlana Hazretleri şöyle diyor. Oğul, Rum ressamları sufilerdir. Onların ezberlenecek dersleri, kitapları yoktur. Ama gönüllerini adam akıllı cilalamışlar, hırstan, hasislikten ve kinlerden arınmışlardır. O aynanın saflığı, berraklığı gönlün vasfıdır. Eğer tertemiz olursa gönle, hadsiz, hesapsız suretler aksedebilir. Gönül aynaya benzetilir. Gönlün insana iyi, doğru ve güzeli gösterebilmesi için düzgün, pürüzsüz ve tertemiz olması gerekir. Gönül aynası eğri, pürüzlü, kirli ve paslı olursa hakikati göstermez.
Gökten üç elma düştü. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kanalımıza abone olana vesselam. Daha fazla içerikten haberdar olmak için The Milenyum kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.